Sevima'nın mutfağından herkese merhaba. Bugün nefis bir açma tarifi yapacağız. Tel tel ayrılan yumuşacık, mis kokulu harika bir açma yapacağız. Malzemelerimiz şöyle bir kilodan bir bardak kadar eksik. Yani ben şu anda beş bardak, altı bardak kadar koydum. Bir bardağım da yedekte bekliyor. altı bardak unumu hazırladım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir paket iki yüz elli gramlık tereyağım vardı, onun yarısı. Bunu sonra içine süreceğiz. yüz yirmi beş gram kadar oluyor yarısı. Bir tereyağımız var. iki yumurta, beyazlarıyla sarılarını ayıracağız. bir tatlı kaşığı tuz, iki dolu dolu iki yemek kaşığı şeker ve bir paket pak, pak mayamız var. Şimdi pak mayamızı şöyle parçalayacağız. Ilık suyumuzu ilave edip önce bu mayamızı bir on on beş dakika kadar bekleteceğiz. Şöyle toz şekerimizi de koyduk. Maya, ılık su ve toz şekerimizi koyup iyice eritip mayamızın olmasını bekleyeceğiz. Bir on dakika kadar. Sonra hamurumuzu hazırlayacağız. İnanın çok basit, çabucak olan çok çok lezzetli bir açma. Evet, beş bardak kadar unumuzu aldık. Şöyle eleyelim. Toz şeker, ılık su, maya karışımını koyuyoruz. Yani şöyle yerini biraz daha açalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. iki adet yumurta beyazı. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Yumurta sarılarını ayırdık. Onları üstüne süreceğiz. Bir bardak da sütümüz var. Şimdi bunları çok güzel yavaş yavaş bir hamur, yumuşak ama ele yapışan çok yumuşak bir hamur haline getireceğiz. Hamur çok yumuşak olacak demiştim. Şöyle kenarına yağ döküyorum. Şöyle yağ döküyorum şu kenarına. Unla değil de yağdan, yağla beraber yoğuralım hamurumuzu. Hiç un eklemeyelim daha. Şöyle çok yumuşak, hatta bakın hala elime yapışıyor. Elime yapışan yumuşacık bir hamur olacak. Şöyle. En az on on beş dakika yoğurun. Yani poğaça açmanın tel tel ayrılması için en önemli noktalardan biri bu. Şöyle yumuşacık bir hamur olacak. Hamurumuz tamam. Şimdi yumurta sarımızı ve yarım paket yüz yirmi beş gram tereyağımızı kenara alıyoruz. Hamurumuzu örtüp bir kırk dakika, bir saate yakın mayalanmasını bekliyoruz. Sonra çok çok pratik bir şekilde açmamızı yapacağız. Evet, hamurumuz tam elli dakikadır mayalanıyor. Çok da güzel mayalandı. Şöyle bakın.
Ellerimizi şöyle bir tabağa sıvı yağ koydum. Ellerimizi devamlı yağlayacağız. Burada kesinlikle un kullanmayacağız. Şöyle havasını alalım. Şahane oldu hamuru. Evet, gördüğünüz gibi nefis bir hamur. Tam açmalık. Şimdi burada ister tezgahınızda ister masanızda çalışabilirsiniz. Yalnız önemli olan orayı bol bol yağlamamız. Şöyle yağlayacağız. Çünkü kesinlikle un koymayacağız. Şöyle masamızı yağlayalım. Ve hamurumuzu oraya alalım. Evet, hamurumuzu aldık. Şimdi elimizle şöyle iki elimizle hatta bastıra bastıra açabildiğimiz kadar açalım. Böyle iyice. Yalnız şöyle bir şey yapalım. Yağımızı alıyoruz. Masada yağsız yer kaldığı zaman da tezgahta orayı yağlayıp devam edelim açmaya. Bunu mutlaka yapın şöyle. Yağsız bir yere gelmesin un, şey hamurumuz pardon. Şöyle iyicene açtık. Şimdi uçları özellikle bastıralım ki ortada buluşturacağız uçları. Uçları iyice bastırıyoruz. Çok pratik. Hiç tek tek açmakla uğraşmayın. Şöyle tam ortada birleştiriyoruz. Burayı yine incecik açalım. Burayı da uçta birleştiriyoruz. Şöyle. Uçları yine açalım. Ortada birleştirelim. Çok basit. Hiç ne oklava ne merdane. Çok çok basit. Bu şekilde şimdi hamurumuzu çeviriyoruz. Bastırıyoruz yine. Şöyle açılması için uğraşıyoruz. Yine bu şekilde açabildiğimiz kadar açalım. Evet, hamurumuz birbirine girdi. Şöyle uç kısımları inceltelim mümkün olduğunca. Dikdörtgen bir hamur yapalım şu şekilde. Şimdi şöyle bir tahminimizce bir, iki, dört, beş, on tane, on tane çıkıyor. Şimdi bu şekilde keskin bıçakla tüm hamurlarımızı keselim. Hepsini böyle kesip ayıralım. Evet, hamurumuzu bu şekilde böldük. İşte tereyağı burada lazım bize. Şimdi yalnız tereyağımız oda sıcaklığında olacak. Şöyle yumuşacık olması şart. Şöyle birer parça hepsinin üzerine koyuyoruz.
Bütün parçaları ve şöyle yayalım onları. Yumuşacık olması şart ki yayabilelim, bir yerde kalmasın. Bütün parçaları böyle tereyağını gezdirelim. Evet, tereyağları sürdük. Ben iki tepsi için hesapladığım için yüz yirmi beş gram dedim size. Paketin yarısı. Burada düzeltme yapıyorum. Bir paketin çeyreği olacak. Çünkü fazla fazla yetiyor bize bir paketin çeyreği. Şimdi hamurlarımızı şöyle birbirine yapıştıralım. Tekrar bastıracağız ve açmalarımızı hazır hale getireceğiz. Bu kadar basit. Hiç açmakla uğraşmıyorsunuz. Öyle bir açıldı mı açılmadı mı derdimiz yok. Şimdi birbirine koyduğumuz hamuru tekrar şöyle yediriyoruz ve bir kere daha birbirine böyle özdeşleşsin. Hamur birbirinin içine girsin ve uzun uzatacağız. Uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Şöyle hepsini bu şekilde yapıp şöyle bu şekilde bir beş dakika dinlenmeye bırakacağız. Bir daha yapıyoruz. beş dakika dinlensin. Evet, beş dakika beklettik. Bekletince nasıl rahat uzuyor görüyor musunuz? Hamurla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şöyle hiç korkmayın yamuk oldu etti diye, burgu yapacağımız için bakın nasıl uzuyor. Bütün yamuklukları gidecek. Şöyle hatta vurabilirsiniz de hamuru. Şöyle şöyle yaptığımız zaman zaten daha çabuk uzuyor. Şöyle. Bakın yumuşacık. Harika bir hamur ve nasıl rahat uzuyor. Beklettiğimiz zaman. Şimdi burgunu nasıl yapacağız? Hamurumuz şurada. Şöyle biraz daha inceltiyoruz. Şöyle göstereyim size. Biraz dağınık oldu ama bir daha katlıyoruz. Ki kat kat ayrılsın. Şöyle uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz. Elimizi sabit tutup yavaş yavaş döndürüyoruz. Karşılıklı olarak. Çamaşır sıkar gibi. Aynı çamaşır sıkar gibi. Nasıl çamaşır sıkıyoruz? Şöyle. Ve ortada buluşturuyoruz. Şöyle. Evet. Bu şekilde tepsimize diziyoruz. Evet, üstlerine yumurta sarısını sürdük. Çörek otu ve susam ekliyoruz. Bol bol susam, bol bol çörek otu. Tabii ki de sizin zevkinize kalmış ama biz bol bol döküyoruz.
Evet. Şimdi tepside bir on dakika mutlaka dinlendirelim. Sonra iki yüz derece ısınmış fırına on dakika pişirip kızarana kadar yüz seksene alacağız. on dakika iki yüz derecede, on dakika sonra yüz seksene alıp kızarana kadar pişireceğiz. Açmalarımız tam otuz beş dakika pişti. Harika oldular bakın. Şahane oldular. Pamuk gibi. Şimdi servis tabağına alalım ve nasıl pişmiş, içi nasıl olmuş bir görelim. Evet, nefis oldu. Bakın nasıl kat kat, kendinden kat kat ayrıldı. Şöyle bir taneyi parçalayalım. Bakar mısınız? Bakar mısınız nasıl ayrıldığını? Harika. Kendi ayrılıyor zaten. Bakın tel tel nefis bir açma. Şöyle bir de dayanamayacağım. <laughs> O kadar güzel kokuyor ki tadına bakacağım. Lütfen deneyin. O kadar pratik, o kadar basit ve o kadar lezzetli. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlulukla kalın, huzurla, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.